Herkes bir gün Müslüman olacak mı kardeşler? Herkes, istisnasız herkes bir gün Müslüman olacak. Hani bir laf var ya, bir gün herkes Fenerbahçeli olacak. Boş bir laf. Yani taraf, taraftarını gaza getirmek için, motive etmek için yöneticilerin uydurmuş olduğu boş bir laf yani. Sadece Türk, Türkiye'de ve dünyada sadece Fenerbahçe kulübü yok ki, yüz binlerce takım var. Ve Fener'den çok daha büyük, çok daha üstün takımlar var. Kardeşim fanatik bir Fenerbahçe taraftarıdır. Yeğenim, kardeşimin oğlu babasına diyor ki benim yanımda, baba Fenerbahçe mi daha büyük kulüp, R.Madrit mi daha büyük kulüp? Kardeşim de şöyle cevap veriyor. Tabii ki Fenerbahçe. Bari benim yanımda yalan söyleme ya. Bari benim, benim yanımda şakallık yapma ya. Madrid öyle bir kulüp ki tek bir topçusunu satsa bütün Fener'i satın alır. Tek bir topçusu. Biraz gerçekçi ol ama biraz makul ol ya. Bu laf da bunun gibi yani. Bir gün herkes Fener... Hayır. Herkesin farklı farklı takımları var. Kimse Fenerbahçeli olmak zorunda değil. Fakat size bir şeyi kesin olarak söylüyorum. Bu bir slogan değil. Bir gün herkes Müslüman olacak. Bu kesin bilgidir. Allah Teala az önce açıkladı. Gördüğü anda, o azap meleklerini gördüğü anda o müşrikler iman ettim Allah'ım diyecekler. Tıpkı ben Allah'ım diyen soykırımcı Firavun gibi son nefesinde Allah'ım ben sana iman ettim dedi. Ama geçersiz. O tren geçti. Süreç şeyini diye. O tren geçti kardeşim. Mevla Teala oraya gelmeden hepimize sağlam bir nasuh tövbesi nasip etsin. Allah Teala Hazretleri kendi yolundan bir karış bile ayrılmayı bize nasip etmesin kardeşler. Amin.